Merhaba, ben Hüseyin Demiralp. Bugün size yeni tesisimizden bahsedeceğim. Şu an Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde bulunuyorsunuz. Biz buraya geçen yılın 2022'nin sonunda yeni bir fabrika daha kurduk. Bu fabrika saatte 210 ton asfalt üretecek. Aynı zamanda saatlik 400 ton da plent mix üretimimiz bulunmakta. Bunun yanı sıra tabii biliyorsunuz asfaltın olması emülsiyon tesisimiz de var. O tesisimizde saatte 15 ton emülsiyon üretmekte. Bu süreç 2 yıllık araştırma sonucu bu bölgenin gerçekten bir asfalt fabrikasına ihtiyacı olduğunu fizibilite raporlarımızdan çıkarttık. Daha önce biliyorsunuz Gebze'de 2 tane tesisimiz var. Bunlar Gebze tesisi Tavşanlı'da bulunmakta. Biz Gebze tesisindeki yatırımlardan sonra bu bölgenin gerçekten bir fabrikaya ihtiyacı olduğunu raporlarımızdan çıkarttıktan sonra böyle bir yatırıma soyunduk. Bununla ilgili geçen yılın son aylarında, yani Kasım ayında burada asfalt üretebilir hale getirdik tesisimizi. Bu bölgenin en büyük özelliği Gebze'den sonra Kocaeli'nin en büyük yollarının kesişim noktası burası. Gerçekten bu bölgenin asfalta ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonra bu bölgede saatte 210 tonluk asfalt plentimizde, Gebze'de biliyorsunuz 240 ve 160 tonluk iki tesisimiz daha bulunmakta. Bu tesislerle birlikte hem İstanbul Anadolu yakası ve Avrupa yakasına hizmet veriyoruz. Aynı zamanda bu bölgeden Düzce, Sakarya ve Kocaeli'nin bütün doğu tarafına hizmet vermek için bu tesisi kurduk. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Bundan sonra tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar.